Bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Aslında şimdi bunu söylesem de...
Hayır hayır, öyle söyleme.
Açık açık söyleyeceğim. Boş versene. Öyle bir laf var yani. Bırak şimdi Allah aşkına.
Ya var da şöyle söylemek lazım. Kişilerin söyledikleri kendilerini bağlar. Karşılığında asla ben kendi seviyemi düşürmem. Ben neysem başta şu anda da aynıyım. Onun için benim ağzımdan çıkacak söz sonrasında beni esir eder. Onun için o söz ağzımda kalsın, söz benim esirim olsun.
Biz seninle neler konuştuk, biz seninle neler atlattık. Şurada iki tane kendini bilmez Genç kız diyeceğim artık.
Biliyorum. Genç kızlar, doğru, genç kızlar yani.
Kendini bilmez genç kız. Ağzından ne çıktığını bilmeyen iki tane genç kız bir şey söylemiş de tadını kaçırma.
Kaçırmıyorum.
Onlar söylüyor diye de
Sadece biraz ağır geldi, hepsi o kadar.
Tabii ki daha Çünkü bu evin içindeyiz.
Yani doğru bir şey değildi söyledikleri.
Tabii ki ağır gelecek. Çünkü ikisinin de adayı yok şu an. Evde boşlar, canları sıkılıyor. İyice saçmaladılar, zırvaladılar.
Hırsla söylenmiş bir şey olduğunu biliyorum.
Anladın mı? Evet.
Farkındayım da. Çünkü onların tartışmaları...
Onların diyelim, sen büyüksün.
Ya tabii ki öyle.
Tamam mı?
Ben her zaman öyle bakıyorum ama...
Zaten sustum. Tamam, onlara da çocuk gözüyle bakacaksın. Madem seni beni çok yaşlı görüyorlar. Anlaştık mı? Onlar da çocuk.
Ben biliyorum zaten.
Çocuk deyip geçeceksin.
Yani
Kimin hakkında konuşuyorsunuz?
bu benle ilgili söylediler ya.
Ha.
Mehtap mecburen kaldı ve Murat abi işte bu yaşında 45 yaşında Mehtap'a bakıyor.
Ağzını büzemezsin yani.
Evet, büzemezsin, torba değil ama herkese de bu hak verilmiyor yani, ağzına geleni de söyleyecek diye.
O yüzden...
Bak bir de benim bir lafım daha var abi.
Abi ne yapacak? Konuşacaklar.
İstediğini söyleyen istemediğini işitir kardeşim.
Ay üzülmüş ya Murat.
Ne ya?
Atasözü.
Sen kimsin bu şekilde konuşuyorsun?
Aynen Murat abi üzülmüş.
Atasözü.
Melis ama Murat abi çok kırılmış ya. Baksana üzüldüm
Bu da
Hayır sen
dedi.
herhalde akşamlar eve gidince Türkçe atasözlerini araştırıyor da geliyor.
kimsin? Tam sana yakışır bir şekilde konuşmuşsun biliyor musun?
Her gün bir yenisi de geliyor çünkü.
Tam sana yakışır bir şekilde konuşmuşsun.
Bence birazcık kullandığın kelimelere dikkat etsen Mehtap. Bir Murat abinin üslubuna bak, bir de senin seçtiğin kelimelere bak yani.
Melis'i de Cansel'i de seviyorum. Bu sadece orada can acıtmak için ve belden aşağı vurdular. Bilerek yaptılar. Hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Sinirlendi o anda çünkü bir şey söylemesi gerekiyordu. O anla da ilgilenen biz de bir yoldayız. Dolayısıyla beni harcadılar burada. Kendi aralarındaki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse seni harcayamaz bu konuda.
İşte benim anlatmak istediğim orada o.
Bak bu konuda sonuna kadar haklısın ve yanındayım.
Yani.
Hiç kimse seni bu şekilde direkt, yani ağzına böyle seni alamazlar, anlatabiliyor muyum? Çünkü sen burada efendiliğini hiçbir zaman bozmadın. Kimseye adaletsiz yaklaşmadın. Yanlış mıyım?
Hep objektif olmaya çalıştım yani.
Ve hep herkesi bir kefede tuttu. Ben Murat diyorum ağzını açmıyor.
Evet.
Murat abi diyorum ağzını açmıyor. Bana ne evladım dedi, ne oğlum dedi, ne birisine buradan sen benim kızım yaşındasın dedi.
Evet.
Ona o şekilde gelinmedikçe. Anlatabiliyor muyum? Bu adam burada efendiliğini bozmadıysa ben bu arada bu konuda bu adama laf söyletmem abi.
Daha bugüne kadar dediğin gibi kimseye siz daha çocuksunuz biliyorum.
Ya ben
Aynen.
Murat olayı ne gibi görüyorum biliyor musun?
Hiç takma Murat abi kafana.
Şimdi kafamda düşündüm de olan olayları.
Hiç takma yani. Çantayla işim bittiyse alabilir miyim kardeşim?
Bence bir özür borçları var bana göre de bekliyorum.
Abi hiç özür borcunu falan boş ver abi.
Bakalım. O hayır.
Genel konuşacağım. Şunu anlıyorum bu yaşanan olaylardan. Sürekli bir çuvaldız batırma durumu var.
Niye işte, niye?
Her şekilde. Bu da ne oluyor?
Neden?
Kendini kauçuktan yapılmış bir balon olarak düşün. Ne kadar havan az, o kadar flexible olursan o çuvaldız sana hiçbir şekilde etki etmez.
Evet. Etmiyor, evet, doğru.
Girmez çünkü içeri.
Ne kadar gerilirsen dokunduğu anda
Ne kadar gerilirsen, ne kadar çok havan böyle san, batırdığı anda patlarsın.
patlarsın. Doğru.
Onu şimdi böyle kafamda kurdum.
O da hayat tecrübesiyle işte o balansı ayarlayabiliyorsun.
Aynen abi, anladın mı? Yani ne kadar böyle çok dolu, çok stresli olduğun anda ya da böyle ilişkilerinde gerilmiş anda batırılan her şeyle patlıyorsun.
Evet. Evet, aynen.
Önemli olan gelmemek durumu.
Aynen, aynen. Canları sağ olsun ya, sorun yok.
Kendinden emin olacaksın abi.
Cansel'le Melis'in söyledikleri gerçekten beni çok kırdı, üzdü. Hiç gerek yoktu. Çünkü burada kalma gibi bir çabam yok benim. Ben kalbimin sesini dinliyorum. Ben burada aşkımın peşindeyim. Mehtap'la da çok iyi bir yolda ilerliyoruz. Onun için bu tarz tabirlere gerçekten ben çok üzülüyorum. Yapmaması gerekir. Cansel, Melis yapmayın.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.